Herkese merhaba. Bu videoda Web iki nokta sıfır araçlarından etkileşimli sunu hazırlama olanağı sağlayan Prezi uygulamasından bahsedeceğiz. Prezi uygulaması için Prezi web sayfasına tıklıyoruz ve daha sonra da üye girişi yapıyoruz. Üye girişine tıkladıktan sonra hesap oluşturma ya da e, Google ya da Facebook hesaplarından giriş yapabiliriz. Google hesabını tercih ediyorum ve siteye giriş sağlıyorum. Prezi ana sayfasında bu şekilde Prezi e, tasarımlar, Prezi videolar oluşturabiliriz. Prezi Present'e tıklıyoruz. İsterseniz tarayıcının dil sekmesinden Türkçe desteği de alabilirsiniz ya da orijinal olarak da kullanabilirsiniz. Create from Templates, yani bir tasarım, arka plan tasarımı seçerek işe başlıyoruz. Ve burada kendi konunuza uygun tasarımlar mevcut. Ee, herhangi bir tasarımı örnek olarak seçeceğim ve e, uygulamamızı yapmaya başlayacağız. Burada e, öğretim tasarımı ile ilgili ana başlıkları ele alacağımız için örnek web e, Prezi tasarımında ona uygun bir template seçiyorum. Daha doğrusu ona uygun bir template seçmek istiyorum ve Mind Mapping template'ini Use this template kullanmak istiyorum. Ve bunu kabul ediyorum. İsim olarak da öğretim tasarımı yazıyorum ve Prezimi oluşturuyorum. Prezi'de template seçimi yaptıktan sonra karşıma böyle bir içerik yönetim sayfası çıkıyor. Burada e, oldukça kapsamlı araçlarla etkileşimli sunumu oluşturabilirim. E, sol tarafta PowerPoint sunusuna benzer bir menü çıktı ve burada her bir slaytı teker teker düzenleme işlemi yapabilirim. Ve gerektiği yerlerde sol taraftaki ve üst taraftaki menülerden de faydalanabilirim. Bir örnek üzerinden gidecek olursak e, ve araçların her birini kullanmaya çalışacağız. E, başlık için tıkla diyor ve buraya bir başlık yazıyorum. Başlığımız bizim öğretim tasarımı. Gördüğünüz gibi başlıkla ilgili neler yapabiliriz? Yukarıda hemen kalın, italik, rengiyle ilgili, e, size'ıyla, boyutuyla ilgili düzenlemeler yapabilirim. Örneğin boyutunu küçültebilir ya da büyütebilirim ya da yazıyı kalın ya da ince yapabilirim. İtalik e, yapabilirim ya da e, yazının rengini bu şekilde farklı renkte kullanabilirim. Öğretim tasarımından sonra herhangi e, ikinci bir tekst yazmayacaksam bunun üzerine tıklayıp delete tuşuna bastığım zaman bunu ne yapmış oluyorum? Silmiş oluyorum. Ayrıca yazımı sayfanın ortasına getirmek istiyorsam slaytta bu şekilde de yazımı mouse'la tutup e, sürükleyebiliyoruz. Ve diğer sayfamıza geçelim. Öğretim tasarımının konu başlıklarına baktığım zaman öğretim tasarımı nedir? Örneğin buraya tıklıyorum ve sorumu yazıyorum. Öğretim tasarımı nedir? Eğer isterseniz burada e, farklı e, imajlarda kullanabilirsiniz. Öğretim tasarımı nedir E, sorusuna yönelik olarak ister bilgisayarınızdan bir görsel kullanabilirsiniz, ister internette bir arama yapabilirsiniz. Diğer slaytta tasarım özellikleri başlığıyla devam edelim. Buraya ise bir video ekleyelim örnek olarak. Yine insert kısmından e, videoya tıkladığım zaman e, burada ister kendi bilgisayarınızdan video yükleyebilirsiniz, isterseniz e, YouTube e, bağlantısına tıklayarak burada bu videoyu kendi etkileşimli sunumunuza ekleyebilirsiniz. Ben mesela YouTube'da e, öğretim tasarımı özelliklerini anlatan bir videonun e, bağlantısını kopla, kopyalayarak kendi yaptığım tasarımımda şuradaki embed e, bağlantısına tıklayıp e, arama yapıyorum ve bunu e, kendi etkileşimli videoma eklemiş oldum tasarım özellikleri olarak ve böylelikle video özelliğini de görmüş olduk. Daha sonraki slaytımıza tıklıyorum ve burada da e, tasarım süreçlerinden bahsedelim ve buna da farklı bir araç kullanalım.
Yine Insert panelinden GIF ve Stickers özelliklerini kullanalım. Örneğin burada Stickers özelliğinden herhangi bir e, stickers'ı yine e, slaytımıza eklemiş oluyoruz ve yine e, etkileşimli imajlardan, GIF'lerden e, bir e, etkileşimli GIF seçebilir ve onu da yine slaytımıza dahil edebiliriz. Örnek veriyorum, şunu da ekleyebiliriz. Gerek duymadığımız bir slaytı e, sunudan çıkarmak istersek eğer slaytın üzerine tıklarız ve burada delete tuşuna basarak bu slaytı sunumumuzdan çıkarmış oluruz. Ama aynı şekilde burada ekleme de yapabiliriz. Evet, üst kısımda zoom area dediğimiz şey bir e, slaytı e, slide ekleme aracıdır. E, örneğin yedinci slayttan sonra herhangi bir e, tekrar bir slide eklemek istersem buradaki artı tuşuna basıp yeni bir slide buraya getirebiliriz. Ama ben istemediğim için bunu tabii ki kaldırıyorum. Ve şimdi sıra geldi slaytımızı kaydetmeye. Prezi sunu düzenlemesini yaptıktan sonra sununun nasıl göründüğünü e, bir bakalım. Bunun içinde share kısmı, yani paylaşım kısmında e, aslında kayıt içinde burayı kullanacağız daha sonra. Present'e tıkladığım zaman sununun görüntüsünü e, bir izleyebiliriz. Burada sunuyu başa aldığım zaman ilerletelim teker teker slaytları. İşte bu şekilde etkileşimli güzel slaytlarımız görünmüş oluyor. Ee, sunuyu görüntüledikten sonra sunuyu e, bağlantısını da kopyalayabiliriz. Bunun için paylaşım düğmesine bastığımız zaman burada karşımıza View Link diye bir sekme var. Ona tıklıyoruz. Daha sonra da şu aşağıdaki adresi kopyalayıp kendi mail adresimize ya da paylaşmak istediğimiz birçok insanı e, bunu ulaştırdığımız zaman direkt olarak e, sunumuza ulaşım e, sağlanacaktır. E, sunumumuz görüntülenecektir diye diyorum.